Dostlar, Ankara'dan merhabalar. Emeklilikte kademe bekleyen dostlarımız, hocam emeklilikte kademe düzenlemesi yoksa çıkmayacak mı? Biz boşuna mı uğraşıyoruz? Gibisinden o kadar çok ileti ve mesajlar geldi ki. Yine İsa hocam uzun süredir emeklilikte kademe ile ilgili ne gazetede yazıyorsunuz ne televizyonlarda kademenin lafını etmiyorsunuz. Biz de karamsarlığa kapıldık, bu kademe olayı yoksa çıkmayacak. Hakikaten çok sayıda arkadaşımız sürekli bunu dillendiriyor. Ben de şunu söyleyeyim değerli dostlar, bakın şimdi bu emeklilikte kademe meselesi o kadar basit bir mesele değil. Biraz empati yapın yani. Hükümet açısından da kolay değil, toplum açısından da kolay bir mesele değil. Çünkü burada böyle üç kişiyi, beş kişiyi, yani bin kişiyi, beş bin kişiyi, on bin kişiyi ilgilendiren bir meseleden bahsetmiyoruz. Eğer borçlanmayla kademe meselesi de söz konusu olursa E Y T'de olduğu gibi dört milyonu aşkın vatandaştan bahsediyoruz. dört milyon aşkın vatandaştan bahsediyoruz değerli arkadaşlar. Hatta bu sayı dört milyon üç yüz bine kadar çıkabilecek bir sayıdan bahsediyoruz. Ve dolayısıyla bunun kolay olmadığını bir, bir kere yola çıkarken kabul etmeniz lazım. Yine emeklilikte kademe meselesi öyle e, kısa bir koşu gibiymiş algılamayın. Bu bir maraton koşusu, maraton. Ve emeklilikte kademe olanlar E Y T'lilere göre daha şanslı. Neden? Çünkü sizin önünüzde bir E Y T maratonu vardı. Nasıl sonuçlandı, nasıl bitti hepsini biliyorsunuz. Mesela E Y T meselesine baktığınız zaman ben başından beri E Y T'nin tüm süreçlerinde yer aldım, izledim, tamamını izledim değerli arkadaşlar. Çıkmadan önce de biz manşeti attık falan kişi çözecek gibisinden gazete yazılarımız duruyor. Dolayısıyla bu kademe meselesinde izleyeceğiniz yollar zaten belli ki zaten yaptığınız bu. Sosyal medyada son derece etkilisiniz. Yine kamuoyu oluşturmada çok başarılı temsilci arkadaşlar. Ve dolayısıyla bence emeklilikte kademe meselesi son derece yerli yerinde, kendi mecrasında olması gerektiği gibi zaten yürüyor. Ve iyi tarafı nedir? Bu meseleyi siyasallaştırmadan herkese, bütün partilere, siyasi görüşlere eşit mesafede e, adalet arayışı içerisinde bir hak mücadelesi olarak yasal mecrada yürüdüğü müddetçe herhangi bir sıkıntı ben görmüyorum değerli arkadaşlar. Evet, e, İsa Karakaş neden olur olmaz konuşmaz? Değerli dostlar, İsa Karakaş Bürokrat bir insan, yıllarca baş müfettişlik yapmış ve dolayısıyla sosyal güvenlik kanunlarıyla ilgili, çalışma hayatıyla ilgili komisyonlarda, Çalışma Sosyal Güvenlik Bakanlığı'nda, S G K'da bizzat çalışmış bir baş müfettiştir. Dolayısıyla işte herkese karıştırmayın, bunu bilmeniz gerekir. Dolayısıyla e, olur olmaz yere konuşmanın bir anlamı zaten yok değerli dostlar, onu söyleyeyim. Ama şunu söyleyeyim, bu maraton meselesi ne zaman biter hocam diye soran arkadaşlar, benim görüşüm belli ve nettir değerli arkadaşlar. Dikkat edin, benim görüşlerimde böyle bugün böyle yarın öyle falan değil, etkilenmez. Çünkü bizim görüşümüz bellidir. iki bin yirmi yedi yılı geldiği zaman e, nasıl söyleyeyim, böyle e, üçüncü çeyreğe doğru artık kademe iktidar cenahında da konuşulmak zorunda kalınacak. Ve benim beklentim dört milyon üç yüz bin civarı emeklilikte kademe bekleyen ve eş ya da çocuk falan da kattığımız zaman yaklaşık on milyona yakın kişi söz konusu. Yani şunu söyleyeyim yani çünkü emeklilikte kademe dediğim aynen E Y T'de olduğu gibi Türkiye'nin her şehrinde, her ilçesinde, hatta her kasabasında birçok aileyi ilgilendiren bir mesele ve buna hiç kimse kayıtsız kalamayacaktır. Ben bu konuda son derece ümit varım ve bunun çözüleceği kanaatindeyim. Dolayısıyla karamsarlığa kapılmaya gerek yok. iki bin yirmi yedi yılını beklememiz gerekiyor. Hop bir anda böyle işte iki bin yirmi altıda çıkacak e, gibisinden böyle sallama sallama kişilerin konuşmalarıyla asla itibar etmeyin. Ve bu konuda bir sürü haberler görüyor böyle saçma sapan. Kademe işte meclistedir, şöyledir falan filan. Onların hepsi sallama değerli arkadaşlar. Sallama haberlere boş boşuna e, itibar edip inkisarı hayale uğramayın. iki bin yirmi altıda zaten çıkmayacak yani. Bunu iki kere iki dört konuşuyorum, o kadar emin. Peki şu anda Ankara'da kademe ile ilgili bir gelişme var mı? Şunu söyleyeyim. Şu anda Ankara'daki mesele şudur. Sosyal güvenlikle ilgili bir restorasyon söz konusu. Yani şu anda mevcut ekonomi yönetimi bütün ipleri eline almış durumda ve dolayısıyla siz de görüyorsunuz gittikçe ne yapıyor? Biz S G K'nın gelirlerini nasıl artırırız? Sistemin dengelerini nasıl çözeriz diye kafa yoruluyor ve şu anda maalesef dediğim gibi e, Vaatlerle ilgili olsun, kademe, staj ve diğer e, mağdurlarla ilgili şu anda gündemde değil değerli arkadaşlar. Ben bugün itibariyle konuşuyorum. Ankara'daki havayı konuşuyorum. Ne mecliste ne de Çalışma Bakanlığı nezdinde şu andaki tek gündem biz ekonomiyi nasıl düze çıkarırız? Dolayısıyla ekonomide e, açık söyleyeyim sosyal güvenliği de biraz bir e, kara delik gibi görünüyor. Biz bunun gelirlerini nasıl artırırız? Harcamaları e, nasıl arttırmayız modunda gidiliyor. Dolayısıyla ne iki bin yirmi beşte ne iki bin yirmi altıda kademe düzenlemesini beklemeyin diyorum ben. Bu kadar net konuşuyorum. Görüşüm net. iki bin yirmi yedi yılından önce bu konuda bir gelişme olmaz. E Y T'liler neredeyse çeyrek asır boyunca uğraştı. Sizin zaten iki bin yirmi üç yılından beri var olan bir mesele, kademe meselesi. iki bin yirmi üç. Dolayısıyla iki bin yirmi yedi geldiği zaman çok da bir uzun süre geçmemiş oluyor. beş yıl bile olmuyor. En fazla dört yıllık bir zaman süreci oluyor. Olması gereken şu anda olduğu gibi yasal mecrada hak aramaya devam. Asla bir partiye ya da şunun bunun peşine takılmadan objektif bir şekilde her görüşte insan, her ilimizdeki insan elbette ki adalet diyebilir, emeklilikte adalet diyebilir ve hakkını arayabilir. Bu şekilde devam ettiği müddetçe bence e, başarıya ulaşacak. Değerli dostlar, kanalımıza abone olarak bizleri destekleyebilirsiniz. Hiçbir şartımız yok. Ne ücret var ne bir şartımız yok. Tamamen amatör olan bu kanal başta emeklilikte kademe olmak üzere staj ve diğer bütün çalışanlar ve emekliler için